Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Sabrina. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım çok sevgili takipçilerimden birinin sorduğu açılım. Arkadaşlar, çevrem beni nasıl görüyor? E, hakkımda ne konuşuluyor? Karşı cins beni ne, nasıl görüyor? Hakkımda ne söylüyor? Diyor ve e, birinci deste, ikinci deste, yani mavi bir, e, mor iki olmak üzere durdurup odaklanabilirsiniz. Şöyle tatlış, ikisi de birbirinden tatlı. İstiyorsanız ikisini de dinleyebilirsiniz. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Şimdi arkadaşlarım, ee, evet birinci deste. Çevreniz sizi nasıl görüyor? Hakkınızda ne konuşuyor? Çevreniz sizi nasıl görüyor? Hakkınızda ne konuşuyor? Lar. Lerler. Onlar arkadan, onlar lar. <laughs> Bende var, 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 var. Göster herkese gerçek yüzünü. Evet. Çok tatlış, pembiş pembiş oldu burası. Evet. Diyor ki şöyle geldi. Şöyle geldi. İki tane hemen söyleyeceğim. Şöyle geldi. Böyle geldi. Şöyle geldi. Bir de şöyle geldi. Bir de böyle geldi. Tıkı tıkı tık tık tıkı tıkı tık tık şunu. Ha hayvan ha insan. <laughs> Sinirim bozuldu. İkisi de aynı. Aç gözlüler. Aç gözlüler. Ray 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 ray. Bir de böyle mesajlarım. Anlatıyorum arkadaşlar. <clears throat> Çevreniz dedik. Karşı cinsi sonra alacağız. Şimdi çevreniz e, bir kere size diyor ki sizin hakkınızda. Burada diyor ki turn your tongue seven times in your mouth before speaking. Yani diyor dilini konuşmadan önce yedi kez ağzında bir çevir diyor. Ee, yani ne konuştuğuna dikkat et. Şöyle bir şey var. Sizin hakkınızda konuşulurken bir kadın bir adama burada e, kızıyor. Diyor ki onun hakkında konuşurken ne söyleyeceğini diyor, yani bir düşün de konuş. Ağzında diyor dilini yedi kere çevir de konuş. Burada sizin hakkınızı savunan, sizi savunan bir kadın var. Ee, eğer yoksa da ikinci seçenekte diyor ki siz bu insanlara, e, bu insanlar diyor ki sizin hakkınızda o kelimelere çok dikkat eder, hakkında söylenene çok dikkat eder, insanları pat diye bozabilir, pat diye ağzının payını verir. Heh, patavatsız insana ağzının payını veren birisi diyorlar sizin için.
Aynı zamanda e, sizin çok rahat birisi olduğunuzdan bahsediyorlar. İşleri ertelemeyi e, meyilli olduğunuzdan bahsediyorlar. Çünkü burada ne var biliyor musunuz? Özellikle bir konu varmış. O konuyla ilgili siz kurtulabilirsiniz aslında konudan. Çünkü bakın burada bağlar çözülmüş ama siz yine de asılı kalmayı tercih ediyorsunuz. Yani o konuyu hala bir bekletmede olması. Cool, relax, everything is fine. Yani her şey yolunda deyip bazen bazı şeyleri görmezden gelebildiğinizi söylüyorlar. Ve e, diyorlar ki onun hakkında bir e, kişiler, bu hangi konu hakkında spesifik olarak şöyle bir şey var. Keep it chill, yani siz böylesiniz. O çok rahat, chill bir kız ya da bir erkek. Yani böyle o böyle aman tamam hallederiz ya, tamam sıkıntı yok, sakin, böylesiniz. Özellikle bir konu hakkında ve e, on dörtlü bir vakitte hatta bu olmuş olabilir. beş, iki, on dört sizler için önemli. Bu vakitlerde dönen bir konu, muhabbet var. Ee, ve burada iki kişinin sizin için kavga ettiği bir yarış, bir kıyas var. Ya da sizin biriyle bir yarışınız, kıyasınız var. Bu konuyla ilgili diyor ki onlar, çevreniz, ya bu ne kadar rahat. Ya bu halledebilecek mi? Ya da hani şey olabilecek mi? Ya da hani sizseniz eğer bu yarışan ve başkasıysa da sizin için aşk mevzusuysa da e, diyor ki, diyorlar ki ya şuna bak ya, iki kişiyi böyle oynatıyor resmen. İzliyor öyle. Halbuki diyorlar dur diyebilir, yapma diyebilir, durdurabilir ama yapmıyor diyor, izin veriyor diyor. Bakalım hangisi galip gelecek, buna bakıyor diyor. Size ne kardeşim? Demez miyim ben şimdi çevrenize? Size ne? Siz, yani birinci destenin hayatından size ne? Siz bunun neresindesiniz? Ey çevre. Açgözlülük işte, açgözlülük, merak ediyorlar. Ee, böyle yani sizin hayatınızda ne oluyor ne bitiyor bunu çok merak ediyorlar. Çok açgözlüler. Ee, ve e, bunu konuşuyorlar. Yani sizin malınız, mülkünüz, varlıklarınız, neyiniz var, neyiniz yok, kısmetiniz ne, bunları konuşup açgözlülük yapıyorlar. E, Justice kartıyla oldukça adaletli olduğunuzu, e, yargıda attığınızdan bahsediyorlar. Bakın yakıyor geçiyor ortalığı bir kılıcıyla, yani sivri dili anlamına geliyor. Yakıyor geçiyor ortalığı, kimse önünde duramıyor. Bir hayırıyla kaç kişiyi durduruyor diyorlar. Ve e, evet, sizin bir yere e, yazmanız, birileriyle iletişime geçmeniz konusu var. Spesifik. Bir de soğuk bir yerde misiniz ya da soğuk bir yere mi gideceksiniz? Çünkü burada diyor soğuk ya da şey var belki de buz kesiyor. Yani siz bir yargı dağıtıyorsunuz, ortalık buz kesiyor. Bu da bu e, konulardan biri olabilir. Açılım bu şekildeydi ama sadece bir dakika bitmedi. E, az kalsın unutuyorum. Heh, karşı cinsin bir de bakacağız. Karşı cins sizin hoşlandığınız kişi olabilir. E, Olmaya da bilir. Sadece genel olarak hani siz karşı cinsin size olan e, genel e, hakkınızda konuşması, sizi sizi nasıl gördüğünü merak ediyor olabilirsiniz. Karşı cins birinci desteği nasıl görüyor? Hakkında ne konuşuyor? Karşı cins birinci destenin aman aman. Yani aman aman başka bir şey istemem. Aman aman. Ne yapalım, dağıldıysa toplayacağız arkadaşlar. Aman aman. Reklam girdim şu an. <laughs> Bu sırada like, abone <laughs> olan herkes, destekleyen herkese teşekkürler. Aman aman. Şöyle kendim görünmeyeyim de Allah'ım görünmeyeyim ne olur. Çok geriliyorum. Başka bir şey istemem. Aman aman. Evet, şarkının devamını <laughs> bilmediğim için. Evet, tam reklam bitti. Ee, ne diyorduk? Karşı cins sizi nasıl görüyor? Sizin hakkınızda e, ne konuşuyor? Karşı cins sizi nasıl görüyor? Hakkınızda ne konuşuyor? Ve son bir kart ve şuradan da bir kart alacağız. Aman aman başka bir şey iste. Bak belki bu şarkı karşı cinsi sizi nasıl gördüğü. Bir açın o şarkıyı, dinleyin bakalım ne diyor. Ee, doğayla iç içe olduğunuzu, doğayı, çiçekleri, çocukları çok sevdiğinizi, onlarla çok iyi anlaşabildiğinizi ve her şeyi kendinizin tek başınıza yaptığınızı, yardım almadığınızı, sadece yani e, başkasına e, muhtaçlık çalıştırmak sizin için çok kötü bir şey. Yani bunu biliyorlar, bunu söylüyorlar. O her işini kendisi yapar. Başkasına hiç güvenemez. Çünkü yani bakın zaten haklısınız da bu konuda. Çünkü bakın bu başkası size güya yardım edecek, öyle orada oturuyor. Belki de böyle bir olay oldu zaten, gündemde bunu konuşuyor. Diyor geçen diyor işte o diyor böyle böyle oldu. O diyor her şeyi kendisi yaptı. Çünkü diyor bunun umurunda bile değil şuradakinin. Bir de I'm not always an angel. Yani burada e, belki de sizi nasıl görüyor derken siz aslında sizi kendi kendine bunu yapmış. Yani sizi böyle melek gibi görürken e, bazen de e, tavırlarınızdan dolayı acımasız olabileceğinizi veya bir şeyleri kesip atabileceğinizi görmüş ve diyor ki aa bu onun başka bir tarafı. Ve opening up, yani burada e, sizin çok rahat insanlara kendinizi ifade edebildiğinizi, açıldığınızı, açılabildiğinizi e, dile getiriyor ve sizi nasıl görüyor dediğimizde e, sizi izliyor arkadaşlar. Sizi izlemeyi çok seviyor. Kamera, bakın burada kamera adamı geldi. Yani kameraman geldi. Üf, kamera adamı nedir ya? Kameraman. Yani kameraman beni çek. Dostum düşmanım görsün çek. E, sizi öyle izliyor. İzleme modunda. E, ve e, sizin aslında e, Bir gizli bir mücevher olduğunuzu düşünüyor. Diyor ki o daha açmadı çiçeği onun daha. Yani o daha kendini göstermedi bile. Gösterecek. Güzel anlamda, aman güzel anlamda kartı havada kaptık. Ve Five of Swords, yani kılıç beşlisi geldi. Diyor ki burada ee, ona çok fazla arkadan ihanet etmeye çalışan, onu indirmeye çalışan kişiler çok var. Ee, ama evet, çevresinde çok düşmanı var ya da ona haksızlık yapmaya çalışan çok insan var diyor. Ee, veya bakın şu var işte, anlatın, anlatabiliyor muyum? Bakın şurada mesela güya size yardım edecek birisi var ama orada öyle telefonuna bakıyor, siz burada uğraşıyorsunuz. Bunları görüyor. Ee, ve sizinle ilgili endişe çalıştırıyor. Bence bunu sizi olarak görmüyor da o sizinle ilgili bu yüzden endişe çalıştırıyor. Çevrenizdeki insanların sizin için doğru olup olmadığını sorguluyor. Ve hediye, size bir hediye vermeyi düşünüyor. Hediye vermek istiyor ve bazılarınız için de sizin onun hayatına bir hediye olarak geldiğinizi görüyor ve şükrediyor arkadaşlar. Açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. E, lütfen kanala abone olup videolarımı beğenin arkadaşlar. Bu bana gerçekten çok ama çok motivasyon kaynağı ve e, alma verme dengesini sağlıyoruz böylece. Şimdi e, ikinci desteğe geçiyorum. Şöyle yapayım. Heh, aldım. Öne eğilince şimdi yüzüm görünür diye onu yapıyorum öyle. Aman aman. Evet. Bitti. Sevgili ikinci desteğe açalım. Hoş geldiniz. Şunu şöyle koyalım. Sevgili ikinci desteği seçenler, hemen bakıyoruz. Önce çevreniz hakkınızda ne düşünüyor, sizi nasıl görüyor? Ee, buna bakacağız. Sonra karşı cinse bakacağız. Evet, çevreniz sizin hakkınızda ne düşünüyor? Ne konuşuyor? Sizi nasıl görüyor? Çevreniz sizi nasıl görüyor? Evet. Çevreniz sizi nasıl görüyor? Çevreniz sizi nasıl görüyor? Hakkınızda ne konuşuyor? Hop, aldık. Bir tane de kart şuradan alacağız. Bunları seçili yapsaydım daha rahat olacaktı ama olsun, yine de sohbet muhabbet devam. Şimdi, şimdi üzüme üzüme dön dön. Neydi o, unuttum o şarkıyı da, neyse. Bak, um, e, Yastık Savaşı.
Ee, go get some fresh air, yani git biraz hava al, oksijen al <laughs> diyor. Kart diyor. Ee, burada da böyle bir şeyleri e, sihirlemek, büyülemek gibi böyle gelen bir şey var. Kart var. E, ilk izlenim kartı var. E, yarışçı kartı var. Bu kartı çok seviyorum. Bunu kendime çok benzetiyorum. Bir gün yüzümü görür müsünüz bilmiyorum ama görmezsiniz muhtemelen ama şuna benziyorum. Ee, bir de bu kartın bende anısı var özellikle. Daha yeni geldi zaten bunlar. Ee, ve bu bendir ya. Ben. Bizdir. Evet. Bu da böyle bir kart geldi. Ee, bu diğerinde de gelmişti galiba, evet. Aynı yere hatta. Hatta açın sarın geri diyorum, ha hayvan ha insan diyorum. Çünkü burada da iki tane insan geliyor şeyde. Ee, ha, ölüm kartı geldi, öfke kartı geldi, geçiş de geldi. Yani hikaye. Şimdi şöyle bir kere siz çok iyi bir hikaye anlatıcısısınız. Yani insanlar sizi dinlemeyi çok seviyor. Hikaye anlatmak demek hani yalan anlatmak demek değil. Ee, bir hikaye anlatıcısını nasıl akıcı bir şekilde dinlersin ve büyük bir merakla, ilgiyle takip edersin o anlattığı konuyu. İşte onu demek arkadaşlar. Ee, çünkü bu, bunu niye açıklama gereği duydum? Ben bunu bir kere birisine söyledim bir övgü olarak. Yanlış anladı, bozuldu, bana laf soktu falan. Ne münasebet. Yani <laughs> niye ben sana şey yapayım? Niye ben sana durduk yere öyle bir şey söyleyeyim? Açıkladım da dedim yani storyteller olmak dedim. Hikaye anlatıcı olmak dedim. Ee, güzel bir şeydir yani bu bir yetenektir. Ee, evet. Burada size diyorlar ki o bir hikaye anlatıcısı, çok güzel, çok akıcı bir iletişimi var. Ee, aynı zamanda sevdikleriyle çok eğleniyor bu aralar diyorlar ki e, ilk izlenim çok önemli. O ilk izlenimde ama diyorlar e, insanlara bir yumruk sallıyor. Bir yumruğu böyle sallayıp afallatıyor. Yani ilk izleniminiz sizin hep böyle bir nasıl diyeyim e, şeyli geçiyor, beklenmedik geçiyor ve insanlar bu sizin e, birileriyle tanışma anınızı izlemeyi çok seviyor. Olay oluyor. Sizin birisiyle tanışma anlarınız hep bir olaylı, olaylı derken kötü anlamda değil, böyle e, ses getirecek, e, çevrede konuşulacak şekilde oluyor. Bir öfke durumunuz var. Belki çabuk parlayan birisisiniz. E, bundan bahsediyorlar. O öfkesini e, kontrol etse iyi olur diyorlar açıkçası. E, ve diyorlar ki yani hırslı diyorlar, yarışçı diyorlar, böyle bir ruhu var diyorlar. Ve e, Ara ara uzaklaşır, ara ara mesafe koyar ve e, hani yenilenmek, tazelenmek için e, veya bunu, evet bunu yaptığınızı söylüyorlar veya bunu yapmanız gerekebileceğini söylüyorlar yapmayanlar için. E, ve yarışlarda hep o kazanır. İkili yarışlar sever ve hep o kazanır, hep onun şansı vardır. Çok şanslı o konularda diyorlar. E, aynı zamanda hmm, hayatınızda bir şeyin bitmek üzere, hatta bitirdiğinizi, bitmiş olduğunu ve yeni bir şeyin başlayacağını ve bu yeni şey hakkında da meraklı meraklı konuşuyorlar arkadaşlar. Yeni bir hikaye, bakalım ne başlayacak onun diyorlar. Ee, hani hayatı böyle şey gibi diyorlar, chapter, yani bölüm bölüm böyle yeni bir sayfa açtı, açacak. Ee, bakalım neler olacak, merakla bekliyoruz diyorlar. Peki şimdi karşı cinsin size olan hisleri, düşünceleri neler? Bunlara bakalım arkadaşlar. Aynı kartlardan alacağız. Yani aynı şekilde. Ee, karşı cinsin ikinci desteği olan e, hisleri neler? E, nasıl görüyor karşı cins ikinci desteği ve hakkında ne konuşuyor? Ee, bakalım arkadaşlar, hakkınızda ne konuşuyor karşı cins? Karşı cins ikinci destenin hakkında ne konuşuyor? Onu nasıl görüyor? Bir tane kartı attı. Şöyle. Şuradan da bir kart alacağım. Şöyle. Şunu alasım geldi. Ve şuradan karşı cins sizin hakkınızda ne düşünüyor? Arkadaşlarım şimdi şöyle ki e, fall down on a couch, on the couch. E, kanepeye diyor böyle serilmiş. Koltuğa böyle yayılmış. Düşmüş. Yani biraz e, bu aralar bir şey yapmak istemediğinizi, kendinizi bıraktığınızı, tembellik yapmak istediğinizi veya tembellik enerjilerinde olduğunuzu söylüyor, öyle görüyor sizi. E, smile, smile more, even more smile. Yani sizin şu anda ruh halinizin aslında sizin gösterdiğiniz gibi olmadığını, e, arkada başka bir konu yattığını ama yine de göstermediğinizi söylüyor. Yani diyor ki onun modu ne olursa olsun o hep gülümser, o hiç belli etmez. Poker face, yani anlaşılmaz ama ben anlıyorum diyor. Bunu birine anlatıyor, sizi birine anlatıyor. This is too, ha, this too shall pass. Şey diyor böyle, hmm, nasıl diyeyim? Ee, burada bir böyle onun hayatında ne olursa olsun o düşse de birisi onu kaldırır. Onu hep sadık arkadaşları veya çevresinde onu sadık seven birisi var. Özellikle bence burada şey var. Sizin bir platoniğiniz var. Sizi çok seviyor, bekliyor. Ee, Siz ona umut vermeseniz bile o sizi bekliyor. O platonik aynen burada da böyle. Hatta siz başkalarıyla görüşseniz bile o hep sizin çevrenizde, çünkü sizi seviyor, bekliyor ve diyor ki yani onun bir kere diyor bu var. Onun dışında hayatında başkaları da var. O çok sosyal. O beni beğenir mi ki? Bana gelene kadar oho diyorlar. Şöyle bir özgüvensizlik çalışıyor hayatlarında sizi görünce, sizin gündelik yaşamınızı görünce veya sizin bağlantılarınızı görünce kendi kendilerine bir güvensizlik çalıştırıyorlar. Bir özgüven eksikliği ortaya çıkıyor. Bu tamamen onların kendi problemleri arkadaşlar. Bizi hiç alakadar etmez. Ee, drama. <clears throat> Şimdi sizin hayatınızda bir takım dramaların döndüğünü söylüyor. Bir dedikodu varmış. Bu dedikoduyu e, bilmiş, duymuş. Ona rağmen diyor helal olsun, o diyor kendini e, şey yapıyor. E, poker face davranıyor. E, hiç göstermiyor, hiç belli etmiyor. Ama bu drama, bu dra- şeylerin sizi yorduğunu düşünüyor. E, ve evet, belki de biraz bir süreliğine toparlanıp gideceksiniz veya bu davayı kapatmak için birileriyle iletişiminizi keseceksiniz. Şöyle bir toplanma durumu var. Arkadaşlar <clears throat> yani böyle e, belki de kendinizi toparlamanız gerekiyor. Çünkü çok hayal, e, yani böyle çok dağıldığınızı düşünüyor arkadaşlar. Veya sizi hayallerinde çok düşünüyor. Sizi çok hayal ediyor. Bu birinci ihtimal. İkincisi de sizin çok hayalperest olduğunuzu düşünüyor ve biraz daha gerçekçi e, bir tavra e, geçmeniz gerektiğine inanıyor. E, bunun için size bir e, nasıl diyeyim, adım atmak istiyor. Size destek olmak istiyor. Sevgisini sunmak istiyor. E, ama ee, dediğim gibi burada bir özgüvensizlik çalıştırıyor. Bir de diyor ki onun çevresinde hep ona böyle yok ama yok, hayır öyle demiyor. Çünkü niye biliyor musunuz? Yani onun çevresinde muhabbeti burada var tamam ama yok, bu o, bu kendisi karşı cins. Ee, Geschenk geldi, hediye geldi. Bu birinci destede de e, gelmişti, e, karşı cinsi nasıl görüyor diye. Yani şöyle görüyor, sizi bir hediye olarak görüyor. Hayatına girmiş bir hediyesiniz e, veya sizin hediyeleri çok sevdiğinizi e, söylüyor. Size bir hediye almayı düşünüyor olabilir. Böyle bir kupayla sunmak, evet bir hediye sunmak olabilir. E, açılım bu şekilde, çok ilginç. Aynı kart, aynı e, yani şey için geldi, aynı durum için geldi. Evet, açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.